Heyecan dinlemem mi?
Şurayı da seriden aldık. Hemen gencolar. Yolumuza baktık. Hızlı hızlı döneceğiz abi. Hızlı hızlı. Bay bay.
İşler kendi kendine düzelecek değil ya.
Şuradan da evimizi açarız. Bir hemen bir topa genkimizi atarız mis gibi temizinden.
Hadi bunu da savuştur.
Ay hayret. Bugün ben hep buradayken kill haberleri gelirdi. Bu sefer gelmedi. Düzgün bir oyun olacak herhalde. Yoksa hemen buradayken kill haberi gelirdi normalde.
Şimdi havada uyarmam var.
Hemen şuraları bir dönelim abi seri seri. Ha bu sefer de buradayken geldi. Hayret demiştik. Şaşırmıştık bir iyi ki. Sağ takım hiç şaşırtmaz beni. Volibear. Volibear güçlü diyorlar bu arada. Onu da bir oynamak lazım. Fazla güçlü olduğunu söylüyorlar. İttir babam ittir, geliyorum hadi. İttir. İttir, dive'leyeceğim adama çabuk seri.
Tehlike beni
Minyonları tutacağım hadi. Tertemiz dive. Tertemiz. Tertemiz bir dive. Hop adamsın.
Beni yenilgin ağır olur.
Hocanın o kule altında durursan o kili çat çat alırız abi. Tertemiz. Yalnız şu scuttle'ı verdik. Biz hadi voleyde, evet harikasınız gerçekten. Sizin oyun takibiniz o kadar kötü ki kankalarım, benim canlarım. Yani adamın oraya gittiğini göre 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 orada daha ileride duruyorsunuz. Hiçbir şey diyemiyorum size. Takdire şayan oynuyorsunuz. Gerçekten takdire şayan. Sen de mi ölüyorsun kanka? Ha, yardım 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 yardım. Ben bir halt yapamıyorum tek başıma, yardım. Yardıma gel bana. Bana yardıma gel. Ben o kadar kötü bir oyuncuyum ki hiçbir şey yapamıyorum. Yardıma gel. Ben şey yapacağım. Yardıma gel. Daha çok gel. Geliyorum, geliyorum. Yardıma geliyorum. Üç beyin. elli tane ping at.
Sabır mı? O da ne? Gel bir şey deneyeceğim. Dikkat et.
Kanka ne salak adam. Şu adamı öldürmek için yardım çağırıyor. Gerizekalı. Bu kadar. Aa, öyle mi? Bu kadarmışım. Bu kadar. Bir de öyle yazıyor.
Kimseye borcum yok.
Çıldırtmalık. Benim mental kırıldı gençler. Benim mental kırıldı. Benim mental down. Botta bir daha öldüler. <laughs>
Yaptıklarımın hesabını verebilirim.
Bizim bir mental vardı zamanında. Artık yok. Buna bakayım. Şuna iki tane daha vurursam ben dive'larım bu arada. Yine dive'ına gelirim. Kapış kanka. Geliyorum dive'a.
Sorumluluktan nefret ediyorum.
Adam ejderi alıyor. Bittir, geliyorum. Yine dive'layalım bunu.
Başardım.
Sıçra attı.
Kez belirir.
Yürüyemiyorum ki kanka. Öldün lan. Ben mi suçluyum? Öldür lan beni. Öldür beni. Öldür beni. Heh. Al şimdi suçluyum. Öyle sana bir daha da gank gelmeyeyim.
Peki.
O adamı geri düşürmüştüm ben ilk başta. Dive'lamıştık çok güzel. E mis gibi şeyini aldık, sıçrasını aldık. Çıksan oradan yok. Çıkamaz. Ne yapıyorsun kardeşim? Şuna bak, adamın gezdiği yerlere bak. Ölün lan. Ben siktir lan, size güvenip oyun mu oynanır amına koyayım? Salak mısınız? Oğlum eşekleri.
Arkana bak.
Ver kardeşim şuradan bir aracımı. Ben gideyim hemen. Şunu alıyor musun kanka? Almıyor musun?
Kimseye yaver gerekmedi.
Ne zaman alırsın tahmini? Biz alalım bari de buraya gelip bizi kessin diye hızlıca. Aatrox öküzü buraya gelmez çünkü.
Ben olsam kaçarım.
Kanser. Oğlum eşeği. Buradan eşya alıyorum, görmüyor musun?
Sen bir kere daha.
Kanka sen harbi çok kötü bir oyuncusun ya sanırım. Bırak. Tamam sen onu kapış o zaman. Ben şuradan can dolduracağım. Aa, tutturamadı.
Geçmişlerin peşini bırakma.
Zorlamıyorum. Çıktım. Eşek Q'yu tuttursaydı kesmişti onu. Onu da kesemedi. Eşek çünkü. Eşek hoş laftan ne anlar?
Akıllı ol da vurmayayım.
Şunu alayım abi. Kayacılarımı alayım. Ben yoluma bakayım ya.
Şimdi.
Ölmüyor mu kanka sen be? Yeminli misin ölmemeye? Bir daha mı?
Düşündüm de
Ölürüm ama bu sefer bak ultim yok ha.
sınırı yok. Gel de yakala.
Çık çık. Alo. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Voli geliyor buradan. Ne yapıyor?
Tek derdin yarının belirsizliği olsun.
Salak mısın sen?
Yakala. Dikkat et.
Tam eşek la. Alev falan çıkıyor oğlum.
Her saniyenin önemi var.
Kesti katayı da. Bunlar ne yapıyor? Salaklar ne yapıyor mesela? Ne yapıyor? Böyle bir iki tane vursak şöyle gizli gizli. Yok ki. Çok iyi.
Gel bir şey
Şükürler olsun. Şükürler olsun. Bir tane adam takip etti sonunda.
Aynı hatayı iki kere yapma. Gel de yakala. Başardım.
Yavşak sıçrattı bir de.
Kurallar yıkılmak için.
Öldük. Buradan bir botu oynamak istiyorum ya. Adam arkaya geçti. Alo. Bakıyorsunuz mu adamın yerine? Şöyle tertemiz alalım o iki skill'i. Aynen öyle. Adam arkaya geçti. Bizimkiler farkında bile değil ki adamın nereye ulti attığını.
Tehlike benim göbek adım.
Geldim abi.
Sürpriz. Beni hatırlarsan yenilgin ağır olur.
Bu adam burada bak.
Şunu bir çaktırmadan alamam değil mi ya? Aynen kardeşim, bayağı çaktırmadan aldık şu an. Bayağı çaktırmadan aldık şu an. Hiç ultiyi basmaya bile gerek yok. Bak adam ne güzel kesti. Tamam mı? Bizim şunu beleşe alabilmemiz lazım şu an.
O da ya.
Ama Volisi, Molisi, Trundle hepsi burada abi. Alo. Sen ne yapıyorsun? Soraka. Aptal. Ultiyi aldık, ultiyi aldık. Beleş ulti aldık. Sal.
İlerlemek için
Sal abi sal. Trundle midde ya.
kimseye borcum yok.
Ya kardeşim şurayı görmüyoruz ki zaten. Vardım bile yok. Ben oraya çeksem ne olur onu ya? Ya sen ne yapıyorsun kanka? Manyak mısın oğlum sen ya? Daldım. Oynasınlar. Ben oynamam. Yok oynamam.
Sorumluluktan nefret ediyorum.
Yok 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 yok. Oynamam. Sabaha kadar pinkteyim. Ben oraya oynamam. Gelirseniz oynarız. Gelmezseniz oynamayız abi. Bu kadar basittir yani.
Düşündüm de yapabileceklerimin sınırı yok.
Ölsene kankam sen de. Heh. Bu kadar ya.
Böyle selam veririm.
Bunu bir alalım abi seriden. Baksana abi, bak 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 bak. Aptal. Dönüşe bak. Base'i koyduk abi. Çok hızlı base'i koyduk hemen. Hemen bir de bakalım. Adam görüyor ki kanka.
Boşa ama hata yaparım daha iyi.
Adam görüyor. Aha. Eşek.
Zamanında.
Ne baron oğlum? Sizde baron mu alınır oğlum? Siz manyak mısınız lan? Kafayı yemiş lan bu takım. Bu takım var ya, aklı yok ha. Hadi.
Sağ gösterip sol vururum.
Şuradan da bir şunu alalım da şu itemi bitireyim ya. Bak adam buraya gidiyor şu an. Aatrox efendi dünyanın malını verdin adama la. O adamı nasıl keseceğiz oyun sonuna doğru hiç bilmiyorum. Dünyanın malını aldı adam.
Gel de yakala.
Hemen base'leyelim abi, şunu bir alalım. Aha.
Gel bir şey deneyeceğim. Saniyeleri sayacaklar.
Genco yetişebildin mi be ona? Helal olsun lan sana. Vallahi karşı takım çok kötü. Yemin ediyorum karşı takım çok kötü ya.
İşler kendi kendine düzelecek değil mi?
Tek başıma mı alayım? Deneyeyim. Zor ama.
Ben olsam kaçar.
İyi bari kesti onu. Ben kesemez diye düşünüyordum bak. Canı kalmadı ki bizimkilerin.
Zaman her yaranın ilacı.
Şu çıkanı da alayım da abi.
Gel bir şey deneyeceğim.
Tertemiz.
Dikkat et. Tehlike benim göbek adım.
Şunu da alalım abi. Şurayı da alıp base'liyoruz abi. Ondan sonra bir şekil şukul bir şeyler bakacağız. Aa, topta beleşkiller var. Koş koş koş, topa koş.
Başlarını uçururum.
Beleşkil. Onu tuttursan yetişirdik ha. Yetiştin lan ona. Yetişeceğim yetişeceğim yetişeceğim. Kayısıya yetişeceğim. O kayısıya yetişeceğim ben.
Sabır mı? O da ne?
Yani skill atmama <laughs> gerek yok diyordum da varmış. Kayıtlayabiliyormuş sağlam.
Şehrin tek elinde değil.
Şurayı bir alalım abi hızlıca ya.
Şimdi.
Öl kanka. Boş.
Şuraları da bir alalım hızlıca. Ejderi de alacağım. Öyle base atacağım. Rahatta kal. Tamam dayım geldim la.
Sorumluluktan nefret ediyorum.
Bitsenize. Neye bitsenize? Oyunu mu bitirsenize? Bitirmeyeceğiz kardeşim. Biz öyle sevmiyoruz. Vallahi lanet bir oyun ya. Şu adamlar beni o kadar sinir etti ki.
Geleceği biz belirleriz.
Şu adam öldü abi. Bu adamın ölmesi lazım. Gençler. Kanka yok yok. Kurtulamazlar, öyle bir dünya yok. G G. Şu an E'min hasar çok fazla. G G. Vallahi gençler biraz tilt olunan bir oyun oldu ama kusura bakmayın. Takiplerinizi alırım. Aboneliklerinizi de alırım. Her şeyi alırım.